Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli takipçilerimiz, Sahabe İkliminden isimli programımızda bugün Abdullah bin Abbas'ın hayatıyla karşınızdayız. İbni Abbas diye de meşhur olan Abdullah, hicretten 3 yıl kadar önce Müslümanlar Kureyş'in ablukası altındayken Mekke'de doğmuştur. Annesi Hazreti Hatice'den hemen sonra Müslüman olan Ümmül Fazl Lübabe'dir. Doğduğu zaman babası tarafından Hazreti Peygamber'e götürüldü ve Peygamber Efendimizin duasına mazhar oldu. Hicretten muaf tutulanlardan olan annesiyle Mekke'de kaldı. Bir süre sonra onunla birlikte Medine'ye göç ettiği şeklindeki rivayet yanında babası Abbas'la birlikte fetih yılı olan miladi 630 yılında hicret ettiğine dair de rivayetler vardır. Hazreti Peygamber'in fiil ve hareketlerini öğrenmek arzusuyla onun yanında kalmaya çalışır. Peygamber'in zevcelerinden olan Meymune teyzesi olduğu için bazı geceler peygamber evinde konuk edilirdi. Hazreti Peygamber'e karşı olan sevgisi, bağlılığı ve samimi hizmetleri sebebiyle onun takdirini kazanmış ve Allah'ım ona kitabı öğret ve dinde mütehassıs kıl tarzındaki duasına nail olmuştur. Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu tefsir ve fıkıh ilimlerinde otorite kabul edilen ve çok hadis rivayet edenler arasında yer alan sahabedir. Halife Osman devrinden itibaren çeşitli vesilelerle Arap Yarımadası'nın dışına da çıkmıştır. Bu esnada Kuzey Afrika'ya, Cürcan'a, Taberistan'a ve İstanbul'a gitmiştir. 656 yılında Hazreti Osman tarafından hac emiri olarak tayin edildi. Daha sonra Hazreti Ali'nin mahiyetinde Cemel ve Sıffin savaşlarına katıldı. Ona Muaviye'yi Şam valiliğinden azletmemesini tavsiye ettiyse de sözünü dinletemedi. Hakem olayında da Ebu Musa el-Eş'ari'nin Ali'yi temsil etmesine karşı çıktı. Daha sonra haricileri ikna etmek üzere Ali tarafından görevlendirildi. Bazı haricilerin fikir değiştirerek kendi gruplarından ayrıldığı belirtilmektedir.
Daha sonra Hazreti Ali onu Basra valiliğine tayin etti. Miladi 659. Bu görevdeyken hazineyi suistimal ettiği Halife Hazreti Ali'nin konuya eğilmesi üzerine istifa ederek devlet hazinesinden yakınlarına daha fazla yardım ettiği gibi bazı kaynaklarda yer alan çelişkili bilgilerin temelinde siyasi çekişmelerin ve Şii-Sünni ihtilafının bulunduğu belirtilmektedir. Hazreti Peygamber başta olmak üzere Ömer, Osman, Ali gibi zevatın dua, övgü, güven ve iltifatlarına mazhar olan, gerek ashab gerek tabi'in devrinde bilhassa tefsir ve fıkıh meselelerinde otorite olarak tam bir itimatla kendisinden yararlanılan, tarihin hiçbir devrinde ve muhitinde bu seçkin kişiliğe gölge düşmeyen İbn Abbas hakkında böylesine dayanıksız iddialarla hüküm verilmeye kalkışılması ve cüretin yalancı, hilekar gibi çirkin ifadeler kullanacak boyutlara kadar ulaşması ilim adına bir talihsizlik olarak değerlendirilmelidir. Kaynaklar mümtaz bir kişiliğe sahip olan Abdullah bin Abbas'ın siyasi ve sosyal olaylar karşısında ilmi otoritesini ve siyasi itidalini daima muhafaza ettiğini göstermektedir. Mesela Muaviye'nin vefatından sonra Ali taraftarları Hazreti Hüseyin'i Küfe'ye davet ettiği zaman Abdullah Küfelilere asla güvenilemeyeceğini, davetlerine icabet etmemesi gerektiğini ona söylemiş ve mutlaka bir yere gidecekse bu yerin Yemen olabileceğini, aksi halde bazı tatsız olaylarla karşılaşabileceğini kendisine hatırlatmışsa da sözünü dinletememiştir. Kerbela faciasını haber alınca çok üzülmüş ve ağlamıştır. Abdullah bin Zübeyir'in halifeliğini ilan ederek Harem-i Şerif'i kendisine karargah edinmesi üzerine hilafete Emevilerden daha layık olmasına rağmen Harem-i Şerif'i karargah yapmasına karşı çıkmış ve ona biat etmeyerek Taif'e çekilmiştir. Hayatı boyunca Müslümanların birlik ve beraberliğini savunan, bunun gerçekleşmesi için zaman zaman yetkilileri uyaran, gerektiğinde eleştiren ve kendisine yapılan halifelik tekliflerine iltifat etmeyen Abdullah bin Abbas, miladi 687 yılında 70 yaşlarındayken Taif'te vefat etmiş, Cenaze namazını Hazreti Ali'nin oğlu Muhammed bin Hanefiye kıldırmıştır. İbn Abbas, Hazreti Peygamber'in vefatında 13 yaşında bir gençti. Çok hadis rivayet eden sahabilerden biri olarak naklettiği yaklaşık 1660 hadisin bir kısmını bizzat Hazreti Peygamber'den duymuş, çoğunu ise Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Muaz, babası Abbas, Abdurrahman bin Avf, Ebu Zer, Zeyd bin Sabit ve diğer sahabilerden öğrenmiştir. Muteber hadis alimleri onun rivayet ettiği hadislere önem vermişlerdir. Çok hadis rivayet etmiş olmasının yanında hadis öğretimine de önem vermiştir. Din ilmini ancak şahitliğini kabul ettiğiniz kişilerden öğreniniz demiş, bazı tabiiler hakkında cerh anlamı taşıyan değerlendirmeler yapmıştır. Ayrıca hadis öğretiminde arz veya kıraat denilen metodun geçerli olduğunu belirtmiş, kendisinden ders almak için gelen Taiflilere bir müddet hadis okuttuktan sonra yaşlılığı sebebiyle hadis metinlerini birbirine karıştırmaya başlayınca şöyle demiştir: Ben artık yoruldum. Siz okuyun da ben dinleyeyim. Sizin okuduğunuzu benim dinleyip tasvip etmem tıpkı benim okumam gibidir. Kur'an-ı Kerim'in inceliklerini anlayıp yorumlaması için Hazreti Peygamber'in özel olarak dua ettiği Abdullah bin Abbas'ın tefsir ilmindeki üstünlüğü daha ilk devirlerden itibaren hemen herkes tarafından kabul edilmiştir. Ayetlerin nuzul sebeplerini, nasih ve mensuhunu çok iyi bildiği gibi Arap edebiyatına olan vukufu da mükemmeldi. Onun Nafi bin Ezrak'ın sorularına verdiği doyurucu cevaplar edebiyattaki üstün mevkiini göstermek için kafidir. Bu sebeple ashab devrinden itibaren Hibrül Ümme, Tercümanül Kur'an unvanlarıyla anıla gelmiştir. Nitekim Halife Ömer, Bedir ashabının da katıldığı bir meclislerinde yaşının küçük olmasına rağmen onu da bulundurur ve fikirlerine değer verirdi. İbni Abbas'a nispet edilen tefsir rivayetleri sayıca pek çok olduğu gibi sağlamlılık bakımından da farklılıklar arz etmektedir. Hemen her ayet hakkında ondan bir veya birkaç tefsir şekli rivayet edilmiştir.
Abdullah bin Abbas fıkıh ilminde de önemli bir yere sahiptir. Dört Abdullah'tan biri sıfatıyla devrinde Mekke'nin fıkıh otoritesi kabul edilmiş ve fetvalarının çokluğuyla meşhurdur. İbni Hazm onu fetvası en çok olan sahabi olarak kabul eder. Özellikle İslam miras hukuku, feraiz alanındaki fetvaları müracaat kaynağı olmuştur. İbn Abbas'ın talebeleri arasında birçok büyük fakih bulunmaktadır. Ayrıca Mekke muhitinde yetişen fakihlerden bir müddet ilim tahsil eden İmam-ı Şafii'ye de gerek fıkıh, gerek tefsir ve edebiyatta dolaylı olarak tesir ettiği söylenebilir. İbn Abbas, tefsir, hadis ve fıkıhtan başka Arap edebiyatı ve ensap ilmi alanlarında da derin bilgiye sahipti. Aynı zamanda kudretli bir hatipti. Namazlardan sonra tesirli konuşmalar yapar, dinleyicileri arasında Arapça bilmeyenler varsa sözlerinin onlar tarafından da anlaşılması için tercüman kullanırdı. Allah kendisinden razı olsun. Bir başka sahabenin hayat hikayesinde görüşmek üzere, Allah'a emanet olunuz.